Biz ara verdiğimizde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca geçtiğimiz hafta illere göre her 100 bin kişide görülen Covid-19 vaka sayılarını açıkladı Twitter adresinden. İllere göre bakınca İstanbul'da 54.30, Ankara'da 83, İzmir'de 27 kişi her 100 kişide görülen Covid-19 vaka sayıları. Yine aynı verilere göre Osmaniye, Adıyaman, Hatay, Adana ve Edirne en az vaka görülen şehirlerimiz oldu.
Evet.
Ağrı, Eskişehir, Kütahya, Bitlis ve Rize ise en çok Covid-19 vakası görülen illerimiz. Yani burada o Karadeniz'i düşününce, Karadeniz'in o kırmızı haritasını düşününce Rize de hala sürecin ağır ilerlediğini söyleyebiliriz bu tabloya göre.
Maalesef. Evet, evet.
Yani 1 Temmuz itibariyle de yeni bir sürece giriyoruz.
Maalesef. Çok az kaldı.
3 gün kaldı. Ne olacak? Nasıl ilerleyecek? Pek çok ülkede de aynı şartlar geçerli. İtalya'da da açık havada maske takma yasağı kaldırıldı. Ama biz Türkiye'deki şartları öncelikle, daha sonra da dünyayı uzman bir isimle Profesör Doktor Bengi Başer'le konuşacağız. Hocam merhabalar.
Merhabalar Güçlü Bey, merhabalar.
Merhabalar. 1 Temmuz itibariyle önce bunu konuşalım istedik sizinle hocam. Yeni bir sürece giriyoruz Türkiye. Siz bu normalleşme kararını nasıl değerlendiriyorsunuz ve bu karar alınırken izlenen yöntem, işleyişle beraber izlenecek yöntem sizce doğru mu?
Şimdi tabii bu açılmayı daha adım adım planlayacaklar diye düşünüyorduk. Çünkü önümüzdeki örnekler böyle. Bakıyorsunuz mesela bir İngiltere örneği var. Nüfusun %60'dan fazlası çift doz aşılı, 80'den fazlası tek doz ama bu delta varyantını göz önüne alarak erteliyorlar.
Hı hı.
Temmuz'un 19'u diyorlar. Belki Temmuz'un sonu. Bilmiyoruz. Amerika'daki pek çok eyaletler, mesela bir Kanada örneği var. Şu an dünyada çok ciddi gidiyor aşıda. %85'ine ulaştılar çift doz, tek doz aşıda ve çok hızlı olmalarına rağmen hala çok kontrollü bir şekilde gidiyorlar ve sınır kontrollerini çok sıkı yapıyorlar. Yani Avrupa'da pek çok ülke malum. Bugün Delta var diye Lizbon'un sınırlarını işte Şehirler arası ulaşımını tartışıyorlar vesaire. Şimdi bize bakıyorsunuz, biz 5000'li rakamlarda günlük gidiyoruz. Nüfusumuzun yaklaşık %18'ini aşıladık. Yaklaşık %38'ini tek doz, 18'ini iki doz şeklinde aşıladık.
Biz iki dozu dikkate alalım değil mi hocam?
Ancak biz iki dozu almalıyız çünkü Delta varyantında BioNTech'te bile ilk dozda %30'larda koruyuculuk.
Doğrusu bu mu?
Vektör aşılarda çok daha düşük, inaktif aşılarda bilmiyoruz. Ve bizim önemli bölümümüz biliyorsunuz inaktif aşıyla aşılandık ve aradan epeyce bir zamanda geçti.
Hı hı.
Yani sonuçta böyle bir şeyde henüz daha havaya girmek için bir sebep yokken biz bir anda 1 Temmuz itibariyle sanki salgın bitmişçesine her şeyi ama her şeyi kaldırdık ve açıldık. Tabii umarız bunun bedelini ağır bir şekilde yaşamayız.
Bir yandan da hocam aşı tartışmaları devam ediyor. Hafta sonu tuhaf bir olayla karşılaştık. Yani aşı karşıtlarının gösterisi mi desek, mitingi mi desek böyle bir olay. Sizin yazdıklarınıza baktığımızda siz de diyorsunuz ki onları artık ikna etmek yerine toplumsal hareketliliklerini kısıtlamak.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz hocam bu gelişmeyle ilgili?
Şimdi şunu biliyoruz ki pandemiyi sonlandırmanın tek bir yolu var, aşılama. Ve bunu olabildiğince yaygın yapma ve toplumun en azından %70'ini aşılayarak bugünkü bu sıkıntılı durumdan çıkabiliyoruz. Şimdi hasta olanlar, bu hasta olanların ne yazık ki kaybı bir bölümünün, artı hastalığı atlatmış ama bunun uzun vadeli etkileri, bütün bunları bir tarafa atalım.
Hı hı.
Bu kapanmadan zarar gören ve ekonomik anlamda zarar gören sadece sağlık değil, çok insan var. Yani intiharlar yaşandı.
Tabii.
İnsanlar açlık mı yoksa hastalık mı şeklinde seçim yapmaya artık zorlandı bir yerde. Ve böyle bir şeyi görmezden gelip ya acaba bu aşıyla bize çip mi koyuyorlar? Acaba kısır mı kalırız? Yok efendim işte daha denenmedi. Bu sıvıların içinde ne var? Ya bütün dünyada 3 milyar insan şu ana kadar aşılandı.
Tabii.
Her geçen gün ekleniyor. İsrail bütün şeyin nüfusunun %80'ini BioNTech'le aşıladı. Amerika keza %95 mRNA. Avrupa deseniz yine. Yani bunun neyinden tereddüt ediyorlar? Kimse ellerindeki cep telefonlarıyla istedikleri gibi izlenirler.
Yani.
Neyin çipi bu? Yani akıl sır ermiyor ve insanlar ve ülke her anlamda biz hasar görüyoruz. Yani böyle bir şeyin artık hoş görülür tarafı yok. Bakın İtalya yeni bir karar aldı. Dedi ki sağlıkçılarla buna başladı. Aşıyı kabul etmeyen sağlıkçının sertifikasını iptal ediyoruz dedi. Amerika'da pek çok üniversite, Stanford'da başladı bu akım.
Kapısından içeriye ne öğrenci, ne çalışan, ne öğretim görevlisi aşılanmayanı sokmuyor. Ve o zaman böyle olursa keyfe bıraktığınızda iş kontrolden çıkıyor. Neredeyse şey diyorlar ya, aşıyı biz savunduğumuz için işte para alıyoruz, işte Bill Gates'in adamıyız, işte sanki insanların canına kastediyoruz. Yani biz sorgulanacakmışız, cezalandırılacakmışız. Ya öyle bir rezalet olabilir mi?
Ya o kadar çok biliyorlar ki her şeyi zaten hocam, o kesin.
Hem de nasıl? Yani inanılır gibi değil. Onun için ben de onu diyorum. Ya bu bazı insanları ikna edemezsiniz. Bazı beyinleri değiştiremezsiniz. Ancak Avrupa Birliği'nin yaptığı gibi işte sınırlardan geçireceksen diyor ya da benim ülkeme geleceksen bana aşını göster, 2 doz benim kabul ettiğim.
Evet.
Yani insanlar artık buna zorluyorlar. Çünkü bir kere şu olacak, kapalı ortama girerken aşın yok canım benim girmeyeceksin diyecek.
Tabii.
Bir yere mi gideceksin o zaman toplu taşıma, uçak, tren, otobüs. Sen bunları kendi aracını kullanabilirsin, serbestsin. Yani bu tip şeylerle toplumun riske atacak insanları bir şekilde kendi içlerinde izole etmek. Başka yolu yok. Bakın buna gidecek mecburen dünya. Ki yavaş yavaş da pek çok ülkede
Kaçarı yok bunun yani.
Evet ve kötü örneği de veriyorsunuz hocam.
yok yok yani olmuyor.
Bir Güney Afrika örneği %5 aşılanmış.
Evet.
Şu anda çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya.
Evet. Ne yazık ki Güney Amerika çok ciddi bir üçüncü dalganın içine girdi. Onu bırakın. Avustralya'sından Kenya'sına Güney Yarımküre artık havaların soğumasıyla birlikte çok ciddi bir delta varyantına boğuşuyor. Hindistan zaten rezil durumda. Bakıyoruz, görüyoruz. Yani sonuçta Portekiz'inden işte İtalya'sından yani Avrupa'da artışlar var. İngiltere zaten %98 delta ve vakalar artıyor ama bakıyorsunuz ki elimizde kriterler de var. Cumartesi günü 18 bin küsur vaka saptamışlar İngiltere'de.
Hı hı.
Ve İngiltere demin de ifade ettiğim gibi %60'dan fazla çift doz aşılı ve sadece 23 ölüm. Ve İngiltere'de de aynı şey. Birçok ülkede baktığınızda aşılanmayan grupta ölümler ve kayıplar oluyor.
Hı hı.
Ve hastane yatışları, ağır vakalar. Yani aşılanan kesimde çok çok düşük bu oran. O da daha ileri yaş grubunda işte koinsidans dediğimiz ek problemler varsa vesaire. Yani sonuçta artık aşının koruduğu aşikar. Yani artık söyleyecek söz bulamıyoruz
Evet.
Burada bir başka tartışma da güncel tartışma 3.
bu durumda.
doz aşılar.
Evet.
Bununla ilgili yapılan araştırmalar, yapılan çalışmalar bize neyi söylüyor şu an için? Çünkü daha önce konuşulanlar bir 6 ay sonunda çift doz aşının etkisini yavaş yavaş kaybetmeye başlayacağı ve 3. dozun olunması gerekti. Ama işte hangi aşıdan olmak gerekiyor? 3. dozu olmak gerekiyor mu ve ya da sonrasında ne olacak? Bununla ilgili çalışmalar neler ve sizin tabii ki görüşlerinizi merak ediyorum bu konuyla ilgili.
Şimdi inaktif aşıların koruyuculuğu daha kısa sürede kayboluyor, daha zayıf ve bunun için en başında da 6 ayda bir aşılama yapılabilir hatırlatma dozu denmişti.
Hı hı.
Şimdi Endonezya özellikle önemli bir örnek. Sağlıkçılar için de onlar da bizim gibi işte inaktif aşıyla Sinovac'la aşılanmışlardı biliyorsunuz.
Hı hı.
Ve bunların içinde artık yavaş yavaş hastalananların sayısı artmaya, hatta ölümler gözlenmeye başlandı için üçüncü bir doz yine bizim ülkemizde örnek olarak bu aşı yapıldığı için yapılabilir görüşünü öne sürüyor. Bunun ötesinde mesela 65 yaş üzerinde inaktif aşının koruyuculuğu düşük olduğu gösterildi. 80 yaş üzerinde Sinovac'la mesela yapılan ve şeylerde çalışmalar ve verilere baktığımızda %28'lere kadar koruyuculuğun indiği, 75 yaş üstünde %48 oldu, 65 yaş üzerinde ise %60'lar civarında oldu. Yani koruyuculuğun aslında zaten inaktif aşıda düşük olduğu gösterildi.
Hı hı.
Bütün bunlardan yola bizim Türkiye'de şimdi yavaş yavaş mesela geçenlerde bir antikor çalışması yapıldı. Nötralizan antikorların düştüğü gösterildi. Sağlıkçılarda da bakıldı. Yani sonuç itibariyle biz en azından sağlıkçılar gibi 65 yaş üstü gibi aradan böylesine bir uzun zaman geçmiş grupta hatırlatma dozu olarak bir BioNTech, yani bir mRNA aşısının yapılması gerekliliğine inanıyoruz. Ve bunu da özellikle gündemde tutmaya çalışıyor Tabipler Birliği de. Bu olabilecek bir şey. Diyeceksiniz ki Sinovac olmuştu, BioNTech olur mu? Kombine aşıların sonuçları iyi. İngiltere bunu yaptı. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Merkel de buna bir örnek teşkil etmek adına bu mix yaptı. Vektör ve mRNA aşısı. Sonuç itibariyle yapılabilir. mRNA aşılarının ne kadar sürede bir rapel hatırlatma dozu yapılacağı net olmasa da işte bu bazen 9 ay deniyor, işte 1 yıl mı, 1,5 yıl mı? Zannediyorum bunu zaman gösterecek. Ama en azından inaktif aşılarda koruyuculuğun daha düşük olması ve kısa sürede antikor yanıtının daha kaybolması nedeniyle bir hatırlatma dozunun öncelikli olarak yapılması, dediğim gibi bizler gibi 65 yaş üstü gibi riskli gruplara yapılması gerektiğine şu an için inanıyoruz.
Hı hı.
Ancak gelen veriler, gerçek yaşam verileri nasıl bir pozisyon alacağı, nasıl bir protokol uygulayacağımızı bize gösterecek gelecek günler.
Sağlık Bakanlığı bununla ilgili bir açıklama yapmadı henüz ama, değil mi hocam?
Henüz daha netleşen bir şey yok. Zannediyorum üzerinde çalışıyorlar olsa gerek.
Dünyada yapılan bir başka tartışma da şimdi, yani ne kadar Türkiye gibi ülkeler, işte Çin gibi ya da Avrupa Birliği gibi ülkeler aşılamada hızlı ilerleseler de dünyanın pek çok ülkesi, yani 100'e yakın ülkesinde aşılama daha başlamadı bile.
Tabii.
COVAX'ı ön plana çıkartıyor sistem ama başka bir tartışma da Aşılarla ilgili patent meselesi. Patentlerin geçici olarak askıya alınması vesaire. Siz bu patent tartışmalarına nasıl bakıyorsunuz hocam?
Vallahi bu tartışıldı ama tartışıldığı gibi söndü. Yine galiba bu anlamda çok büyük bir adım atılmayacak, öyle görünüyor. Çin işte biliyorsunuz Sinovac firması da işte biz başka ülkelerde onu da 10 ülkeye kadar götürmüşlerdi. Bunun üretimini yapacağız dediler ama henüz daha çok büyük bir hareket anladığım kadarıyla yok. Mısır bildiğim kadarıyla üretime yapmaya başlamıştı.
Hı hı.
Ancak tabii bu çok önemli. Ancak COVAX çok iyi bir niyetle ortaya çıktı ve en başından beri şöyle dendi: herkes güvende olmadan hiç kimse güvende olmaz.
Evet.
Ancak gördük ki COVAX gibi büyük bir sistem bile çöktü. G7 ülkeleri bir araya geldi. Daha fare doğurdu. Ancak 1 milyar gibi bir aşının işte bu sisteme girmesi gibi bir şey kabul edildi. Oysa ki işte yenilenecek aşılar var, dünya nüfusu ortada. Yani zenginlerin kendini korumaya çalıştı, yoksulların ise açıkta kaldığı bir sisteme döndü. Oysa ki her geçen gün bunun ne kadar yanlış olduğunu gösteren varyantlar var. Umut ediyorum ki bu virüsün serbest dolaşımda olduğu sürece daha çok varyant oluşturacağım. Delta'sı oldu, Delta Plus'ı oldu, artık Epsilon mu olur, ne olur? <laughs> Gittikçe artıyor varyantlar. Bütün bunlardan biz ders çıkararak umut ediyorum ki bütün yoksul ülkelere bu aşıyı götürecek sistemleri inşa ederiz. Dilerim bizde yerli aşı da olur. Biz de bunu destekleriz umut ediyorum.
Evet, ben
Biz pek çok ülkeyi.
takip edebiliyor musunuz hocam yerli aşı ile ilgili süreci?
Evet.
Hani ciddiyetini anlamak açısından soruyoruz.
Evet. Evet. Şimdi inaktif aşı faz 3'te olan tabii bir problem var. Bizde çok şimdi artık aşılama süreci hızlanıyor. İlk doz aşılar yapılıyor. Hastalığı geçirenler, aşılananlar falan derken tabii bu bir yıl öncesinde böyle bir şeye başlanabilseydi çok daha rahat gönüllü bulacaktınız, denek bulacaktınız.
Evet.
Şimdi tabii en büyük sıkıntı aşılanmamış olanlar arasında bu aşı için gönüllü olacak insanları bulmak olacak. Bunun için belki farklı ülkelerden de işte yoksul ülkeler aşıya ulaşamayanlardan muhtemelen denekler bulunacaktır. Ancak tabii şöyle bir süreç, öyle çokça aşıyı yapalım, bu faz 3'ü bitirelim, bir an önce sonbaharda aşıya başlayalım diyecek bir süreç değil.
Hı hı.
Biraz daha vakit alacak. Bunlar daha uzun vadeli planlar haline geldi.
Bu acele hayra alamet değil anlamında mı söylüyorsunuz?
Evet, evet. Yani biraz işte bunların üretimi o kadar kolay şeyler değil.
Tabii, tabii, tabii.
O cam şişeler bile o kadar zor temin ediliyor ki biz bunları da dışarıdan alıyoruz.
İşte yani öyle çok söylendiği gibi evdeki hesap çarşıya uymayabiliyor. Bu şey özellikle VLP aşısı Boğaziçi'nde üretilen işte araştırmacıların ortaya çıkardığı virüs-like particle, bunlar oldukça güzel aşılar, ümit veren aşılar.
Hı hı.
Faz 2'sine geçildi. Umut ediyorum bunlar için gerekli denekler bulunur. İyi sonuçlarla birlikte biz de kendi aşımızı yaptığımız sürece geçeriz. Çünkü o artık salgınlar dönemi. Biz kendi aşımızı yapmak ve bunu uygulamak durumundayız. Tekrarlanan aşılar olacak kuvvetle muhtemel. Bugün bu koronavirüs, işte Covid-19, yarın Covid-21, öbür gün Covid-25.
Tabii.
Yani pek çok şey olacak. Onun için bizim zaten geçmişteki aşı ürettiğimiz dönemlere, fabrika ayarları diyorum, yaptığımız hataları silip o dönemlere, o ayarlara zaten dönmemiz bir gerekliliktir.
Hı hı.
İnşallah umut ediyoruz iyi şeyler olacak diye ama vakit var. Biz en azından elimizdeki aşıları çok iyi bir şekilde değerlendirip aşı karşıtlarının ortalıkta borusunu öttürmesine izin vermeden doğru bir şekilde aklın yoluyla gitmek durumundayız ve sonbahara nüfusumuzun %60'larını, 70'ini keşke çift doz aşılamak olarak girebilirsek, işte Güney Yarımküre'deki o Güney Afrika, Kenya, Avustralya'daki o dalgaları yaşamama gibi bir şansımız olacaktır.
Evet, maalesef.
Yoksa düşünmek bile istemiyoruz.
Evet hocam, bu aşılama sürecinde tabii son olarak çok büyük fedakarlıklar var. Sağlık Bakanı da hep paylaşıyor işte 1 milyonuncu, 1,5 milyonuncu aşı bir günde bu kadar. Ve burada sağlık çalışanlarıyla, tıp hekimleriyle birlikte çok ciddi bir fedakarlık olduğunu görüyoruz. Fakat diğer taraftan baktığımızda, hani işin siyaset cephesine baktığımızda ha, bunun hakkı veriliyor mu verilmiyor mu, bu konuda değerlendirme nasıl yapılıyor? O konuda çok bir netlik yok. Siz siyaset kurumunun sağlık çalışanlarının hakkını koruduğunu, gözettiğini düşünüyor musunuz bugünkü mevcut yapıda?
Vallahi Güçlü Beyciğim, biliyorsunuz ilk yasaklar sağlıkçılara geliyor.
Evet.
İzin alamıyorsunuz, istifa edemiyorsunuz. Aslında çok boğuldu sağlıkçılar. Maddi olarak bunun karşılığını devlet sektöründekiler, özel sektörde de çok mağdur oldu insanlar. Hastaların azaldığı dönemde hiçbir şekilde fiksi yok özel sektördeki insanların birçoğunun. Dolayısıyla onlar da sıkıntı çektiler. Devlettekiler karşılığını alamadılar. Bir yandan ailelerine uzak kaldılar birçoğu. Ailelerini enfekte etmenin vicdani azabını çektiler. Yani bir yandan sağlık ve can korkusu, bir yandan maddi sıkıntılar, bir yandan bir takım yasaklar. Hakikaten bu salgın sağlıkçıların sırtına daha çok mutlu bindirilerek yürütüldü ve hakikaten Türkiye'deki kadar bu kadar özverili çalışan sağlıkçı dünyanın neresinde vardır bilmiyorum.
Evet.
Ben birçok yeri de gördüm. Hakikaten yani biz çok özverili bir toplumuz, özverili sağlıkçılarıyız bu toplumun. Onun için ben haklarının karşılığını alabildiklerini, yeterince de korunduklarını düşünmüyorum.
Sayın Başer, çok çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
İyi yayınlar, iyi yayınlar.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
İyi müzik, doğru haber, CRI Türk.